Merhaba sayın seyirciler. Yine İ T V Antalya'dan sizlere selam gönderiyoruz. Ee, bugünkü söyleşimizde e, yanımda yine A K P Gençlik Kollarından Gönül Hanım var. Ee, belki fark ettiğiniz gibi bizim sayfalarımızda Gönül Hanım'la bazı böyle e, gelecek projeler için veyahut da gelecek programlarımız için her gün bir tartışmamız oluyor. Bugün de düşündük ki şu andaki aramızdaki olan tartışmaya ve e, görüş açılarını e, size iletmeye karar verdik. Şimdi biz sabahtan beri e, gençlerle e, biraz daha bizim gibi böyle orta yaşlı insanların arasındaki düşünce farklarını e, göze almaya düşündük. Ve Gönül Hanım'la mesela şu anda bizim kendi e, sayfamızı hazırlarken çok bize genç insanlar ve dinamik insanlar lazım olduğunu fark ettik. Gönül Hanım da zaten onlardan birisi. Ama aramızda hala hazırda e, jenerasyon yani e, çağ problemi var. Biz o tartışmaları ta şey yaparken, süre, e, süre dururken bunları sizlere aktarmayı düşündük. Şimdi Gönülcüm, e, geçen hafta gördüğün gibi bizim burada mesela en büyük sorunumuz e, genç insanları bulup bu e, yeni teknikle yani iletişim tekniğiyle daha çok tanıtıp ve bütün dünyayla iletişimde geçen gençleri biraz daha animasyon veyahut da biraz daha böyle e, yönlendirmeye çalışıyorduk. E, sence e, bilgi mi daha önemli veyahut da gençliğin arasındaki olan şey mi daha önemli? Yani aramızdaki mesela bazı jenerasyon problemimiz var ve düşünce problemlerimiz veyahut da düşünce sorunlarımız oluyor. Sen bu görüş açın nedir bu, nedir bu durumda?
Ya bence burada gençlerin zaten çalıştığı alan, yapacağı işler hep orta yaşlarından. Yani sizlerden biraz daha geniş, yelpazesi geniş, enerjisi çok bir kere adı üstünde gençlik bu yani. Bir de şu var, mesela geçen haftadan itibaren bizim yaptıklarımız bütün dünyadaki çevrelerimize, e, herkese bunun reklamlarını yapmak, bilgi alışverişi bu çok önemli.
Muhakkak.
Jenerasyon farkı tamam var, ben bunu kabul ediyorum ama e, bilgi akışının buradaki hızı çok önemli. Yani bizim yaşımızla bilgi akışı size yani biraz ters orantılı yani. Biz daha küçüğüz ama daha hızlıyız diyeyim ben size.
Muhakkak siz daha küçük, daha hızlısınız ama bir taraftan da e, bilgi ve tecrübe çok önemli olduğunu farkına varıyoruz. Çünkü tecrübe e, zamanla ve e, uzun zamanla biriken e, bir birikimdir.
Hı hı.
Yani bu tecrübeden de faydalanmayı düşünmüyor musun?
Ya tabii ki düşünüyoruz. Buradaki sizin tecrübelerinizden ama bu tecrübeleri çok hızlı harekete geçirmek. Mesela siz onları yaşayarak elde etmişsinizdir.
Doğrudur.
Bu çok sizin zamanınızı almış olabilir ama biz bunu sizden öğreniyoruz iki dakikada. Hemen uygulamaya koyuyoruz. Yani sizin gibi sizin, sizin de zamanınızda ama sizin de zamanınızda öğreneceğiniz kişiler varmıştır.
Yani hazıra konuyorsunuz yani. <laughs> O da güzel.
Siz onlardan niye almadınız yani?
Buyurun. Ee, esasında güzel bir konuya değindin Gönül. Ee, Gönülcüm. Şimdi bizim e, mesela şu anda reklam konusu dedim. Tabii bizim bu sayfayı ayakta tutmamız için e, genç, aktif e, ve akıllı insanlara hakikaten de ihtiyacımız var. Bizim burada e, yapacağımız mesela reklamlarda e, genellikle güzel fikirler gençlerden çıktığını ben bunu kabulleniyorum.
Evet.
Genellikle böyle hani tam böyle hani tam böyle e, nokta atışı yaptığımız reklam veya tanıtımlarda hakikaten de çoğu güzel fikirler gençlerden çıktığını ben bunu kabulleniyorum. Ama tabii ki yani bizim tecrübemizde veyahut da bizim yaptığımız e, şeyler daha plan, ön plana çıkması gerektiğini diye düşünüyorum. E, şimdi de siz geldiniz gençlik kolları bizi resmen böyle ihtiyarlara bastırmaya başladınız. Yani bu benim biraz düşündürüyor beni yani. Acaba gelecekte bile artık e, emekliye mi ayrılırsınız? Ne yaparsınız ben de bilmiyorum.
Ya şimdi siz aslında sorunun cevabını kendiniz verdiniz. Yani geldik bastırıyoruz, demek ki bunu yapacak gücümüz var.
O da doğru.
Sizin de evet gücümüz var demek ki siz burada direnirseniz sizin de gücünüz var demektir. Yok direnmiyorsanız zaten e, biz var olan gücümüzle yani bunu alıp geçip gideceğiz yani böyle.
Tamam, ona da kabullendik. Ee, şimdi sabahleyin bir tartışmamız oldu. Ee, şimdi mesela belirli bir temalar var. Yani politik olsun, güncel olsun, sosyal veya kültürel olarak biliyorsunuz ki bizim İ T F'de hemen hemen bütün konuları işliyoruz.
Evet.
Ve her konuda herkes bilinçli olamaz. Onun için hakikaten de e, bu bazı konular içinde kompetent kişilerle veyahut da e, bilgi aktarmalarda biz çok titizlik yapıyoruz. E, şimdi gençler öyle değil. Gençler hemen bir şey yapıp hemen çabucak bitsin, genç geçsin istiyoruz. Ama biz de istiyoruz ki yaptığımız ürüne veyahut da yaptığımız programları, çünkü bütün dünyaya seviliyor ve hemen hemen her dilden bizi anlayabiliyorlar.
Evet.
Dünyada zaten tek şu anda bizim böyle bir İ T F'ye kurduğumuz böyle bir e, proje zaten bir tek Antalya'nın şansına Antalya gibi bir şehri tanıtmamız e, hakikaten de çok titizlik ve çok bilgi isteyen bir şey. E, gördüğümüz gibi öbür sayfalardan bayağı bir farkımız var. E, bu söyleşimi de ben seninle açık açık ortamda yapıyorum ki insanlar bunun bu kadar kolay olmadığını e, ve hakikaten de arada sırada e, çelişkiler olabildiğini veyahut da e, diyelim ki mesela bazı sürtüşmeler olduğunda bunları aktarmaya düşünüyordum. Ama e, bence senin en e, güçlü taraflarını zaten sizin e, çabuk düşünmeniz, çabuk hareket etmeniz, çabuk cevaplandırmanız ve e, çözümleri daha çabuk e, çözüm bulmanız, sorunları daha çabuk çözmeniz bizi tabii bu yönden sevindiriyor. Ama yine de e, biz bazı tecrübelerde e, dile getirerek bakıyoruz ki e, yani gençsiz de olmuyor, ihtiyar generasyonsuz da olmuyor. Ne diyorsun buna?
Ya şimdi biz e, tecrübeler olmasa çok hata yaparız, çok yanılırız yani ama evet şimdi siz az- yine cevabı aslında yani konuşmanın içinde verdiniz burada.
Kesinlikle.
Şöyle bir şey var şimdi e, Buradaki jenerasyon farkı, işte tecrübeler vesaire, bunlar şunlar hepsi. Dediğim gibi burada bir e, gençlerden, yani gençlikten kaynaklanan bir kan kaynaması var. Böyle diyeyim ben size. Yani bu bütün hızın sebebi de bu, hepsi bu. Yani bu yapılsın bir sonrakine geçelim. Bu bitsin bir sonrakine geçelim. Çünkü e, durmak yok yani, böyle söyleyeyim ben size ve ben eminim ki bunları siz de yapmak istersiniz yani bu yaşa rağmen keşke bunu aslında biz yapsaydık daha e, çok hoşnut olabilirdiniz de yani, o da var.
Onu ben de size hak veriyorum ama e, tabii ki yani biz şimdi bugün de e, esasında bizim söyleşimiz daha, daha çok devam edecek, çok e, değinecek konularımız var. E, bu konular biz e, böyle söyleşimleri Gönül Hanım'la veyahut da genç insanlarımızla, genç kitlelerle söyleşimize devam edeceğiz sayın seyirciler. Bizi bence izlemeye devam edin. Daha çünkü çok çok ilginç konulara değineceğiz. Bugünlük söyleşimiz bu kadar. Gönül Hanım'a çok teşekkür ederim. Yine bize böyle katıldığı için ve bize yardım ettiği için.
Ben teşekkür ederim.
Size iyi günler dilerim sayın seyirciler. Bir daha görüşmek üzere. İyi günler.
<laughs> Bayağı bildiğin.
Ee, gökten teyyare, selam söyle o yâre.
<laughs> Evet, selam söyle o yani oldu.
<laughs>
<laughs> Bu konuşmaları habersiz çekelim daha iyi olur. Alıştırmaları yaparken yani.
Wir können zum Beispiel solche auch diese Nachrichten aufbringen.
<laughs>
Ne?
Mhm, Sie können gleich auch noch die Nachrichten bringen. Dann haben wir zwei Sendungen.
Was meinst du?